YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi sizlere on beş Haziran Çarşamba günü için takibimde olacak iki hisseden bahsedeceğim. Yarın on beş Haziran Çarşamba günü e, yoğun bir veri akışının olacağı, Avrupa Merkez Bankası yetkililerinin e, iki defa konuşma yapacağı, daha sonra da F O M C tutanaklarıyla ilgili açıklamaların olacağı bir gün. Kısaca yarın e, veri akışı yönünden hareketli bir gün olabilir. Fakat borsanın yine e, bugünkü gibi beklemede olacağı e, bir gün ol-, olmasını bekliyorum, tahmin ediyorum. Şimdi dün akşam takibimde olacak üç hisseden bahsetmiştim. Bir tanesi Megap tavan kapattı bugün yüzde onluk primle. Yarın da Megap'ın, e, ekranda göreceksiniz. altı kırk üç ilk hedef demişiz. altı kırk dokuz kapatmış. yedi buçuk lira akabindeki hedefi demişiz. Yarın, e, yükselişini devam ettireceğini düşünüyorum Megap'ın. Yarınki takibimde olacak iki hisseden şimdi bahsetmek istiyorum. Birincisi Aksen. Son iki günkü hacmine göre bugün hacmini, e, biraz daha arttırmıştır. dört saatlikte al sinyali vermiştir. E, Aksen yirmi dört doksan dört kısa vade, yirmi altı doksanda orta vade hedefle takibimizde Aksen. Şimdi Aksen'e bakınız. yirmi üç altmış ikide direnci varmış. Bugün onun altına, e, sarkmasına rağmen onun üzerine kapattı. Kapanışını çok güzel yaptı Aksen. Ve yarın için, e, Director indikatörü güzel bir durumda. E, yukarıya buradan dönüş yapacağını ve Aksen'e buradan da bakalım. Güzel bir prim potansiyeli taşıdığını düşünüyorum ben. E, şimdi Aksen'in Kaufman ortalaması yirmi dört yirmi üç. Öncelikle buranın üzerine çıktıktan sonra yirmi dört doksan dört, yirmi beş kırk dört kısa vade hedefle takip listemize eklemiş bulunuyoruz. Aksen'e bugün para girişi de oldu. Ciddi bir para girişi oldu. İkinci hissemiz ODAŞ. Yarınki takip listemizde ortalamaların üzerine çıkmış değil. ODAŞ iki doksan altı. Öncelikle iki doksan altı üzerinde kalmak şartıyla e, ODAŞ'ın e, daha önce de takibimizde olan bir hisseydi zaten. E, iki doksan yedi ve üç kırk bir hedefle takibimizde e, ODAŞ. Şimdi buradan da bakalım ODAŞ'a. Bakınız o da iki seksenlere kadar bir düzeltme yaptı. seksen, seksen birlere kadar. E, buranın üzerinde kapattı. ODAŞ'ın da para girişi olduğunu bugün buradan e, düzeltmesini bitirerek yukarıya doğru atak yapmasını beklerim. E, R S I altmışta e, güzel bir bölgede e, ve sekiz günlük ortalama iki seksen beşmiş. iki seksen beş kapattı. Buranın altına sarkmasına rağmen güzel bir kapanış yaptı. Yarın ODAŞ'tan da e, yukarı hareket geleceğini düşünüyorum ben. Yine dünkü e, videomda verdiğim kafein ve klimasanın da yarın e, prim potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.